Kendisinden alalım. Ali Çınar, sendeyiz, dinliyoruz.
Evet Mehmet Akif, Başkan Biden'ın konuşmasında ağırlıklı olarak Ukrayna olduğunu biliyoruz. Rusya'yı kimseye tehdit etmedi dedi Başkan Biden. Biz önceden uyarılarımızı yapmıştık ve şimdi Putin'in yaptığı açıklamada Avrupa'yı tehdit ediyor nükleer ile açıklamasında bulundu. Aynı şekilde Başkan Biden gıda güvenliği konusunda açıklamalar yaptığını biliyoruz ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine de bilhassa Karadeniz'den çıkan tahıl içinde teşekkür etti. Türkiye'ye teşekkür etmediğini altını çizmekte fayda var. Türkiye'yi adını almadı. Ee, şunu da belirtmekte fayda var. Somut bir öneride bulundu Başkan Biden. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kalıcı ve geçici üye sayısının arttırılmasını önerdi. Bence önemliydi bu. Çünkü Türkiye uzun zamandır Birleşmiş Milletler'in yapısının değiştirilmesi konusunda önerileri vardı ve Başkan Biden veto ya da değinerek bilhassa Çin'le Rusya'yı söyleyerek artık Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısının değiştirilmesi gerektiğinin de altını çizdi. Genel hatlarıyla birlik beraberlik mesajı verdi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler şartlarını ihlal ettiğini, Amerika'nın özgürlükten, barıştan yana olduğunu ve müttefiklerle yoğun şekilde çalışmaya devam edeceklerinin altını çizdi. Aynı şekilde yirmi beş milyar doların üzerinde kırk ülkenin üzerinde de Ukrayna'ya destek verildi ve bu destek devam edilecektir dedi. Biden bundan sonra Rusya'ya ne yapacaklarını söylemedi ancak birlik beraberlik mesajıyla, yaptırımlarla Rusya'ya karşı adımları devam edeceklerini belirtti. Dediğim gibi Güvenlik Konseyi'ndeki önerisi önemliydi.
Evet.
Yalnız burada da şunu da belirtmekte fayda var Mehmet Akif. Latin Amerika, Karayipler ve Afrika'dan kalıcı üyelerin olması gerektiğini dile getirdi. Tabii burada Amerika'nın bundan sonra ne çalışma yapacağını göreceğiz.
Peki.
Rusya'dan da başka Çin, Afganistan ve Venezuela ülkelerinde dış politikada isimlerini geçirdi ve onlarla ilgili de konuşmaya Akif.
Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Ee,